Saygı Öztürk'ün 10 Ocak 2023 tarihli köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Mansur Yavaş ne yapıyor? 6'lı masanın cumhurbaşkanı adayının kim olacağı konusu gündeme geldiğinden bu yana 3 isim öne çıktı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Hatta, bazı siyasi partiler Mansur Yavaş'ın aday gösterilmemesi halinde kendilerinin aday göstereceklerini bile açıkladı. Siyasette ilginç gelişmeler yaşanıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, iktidar tarafından iki koldan kuşatıldı. Önce, ahmak sözünden dolayı 1 yıl 19 ay 15 gün hapis cezasına çarptırıldı. Bunun anlamı bir yıldan fazla hapis cezası verildiği için istinaf ve Yargıtay'ın onaması halinde hakkında siyasi yasağın getirileceğidir. Yani, seçimlerde, muhtarlığa bile aday olamaz, denilecektir. Yalnız o değil, İçişleri Bakanı'nın zorlamasıyla, terör örgütleriyle bağlantılı kişileri işe almakla da suçlanıyor. O dosyada, savcılık incelemesinde cezaevine girer. Yerel mahkemenin verdiği kararın bozulacağına konuştuğum hukukçular garanti gözüyle bakıyor ama kime, hangi soru üzerine cevap verdiği bilinmesine rağmen, Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret etmiş gibi cezaya çarptırıldığını da unutmayalım. O zaman da, bundan bir şey çıkmaz, diyorlardı. Kimse böyle bir ceza beklemiyordu. Ama oluyor işte, İmamoğlu'nun cezası bozulmazsa ne olacak? Bir infaz savcısına sordum. Şunları söyledi. İmamoğlu'nun cezası 3 yıldan az olduğu için açık ceza infaz kurumuna teslim olması gerekecek. Denetimli serbestlikten 3 yıl faydalanabileceğinden hemen verilebilecek, iyi hal kararıyla girdiği cezaevinden infaz hakimliğinin kararıyla derhal serbest bırakılabilir. Ayrıca Covid-19 izinleri 31 Temmuz 2023 tarihine kadar sürebileceğinden bu tarihten önce açık ceza infaz kurumuna girdiğinde yine denetimli serbestlik kararı bile beklenmeden Covid-19 izniyle ceza infaz kurumundan serbest bırakılır. Linç kampanyası. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın adı, ilgisi, bilgisi dışında bazı siyasi konulara, tartışmalara dahil ediliyor. Herhangi bir açıklama yapsa bunun, iktidar yanlısı medya tarafından farklı yönlere çekileceğini biliyor. O yüzden konuşmamayı tercih ediyor. Hatta bu yüzden, niçin konuşmuyor diye de eleştiriler alıyor. Yavaş'ın, halka hizmette siyasi davranmadığı da biliniyor. Nitekim, iki ayrı kamuoyu araştırma şirketinin yaptığı araştırmalar HDP seçmeninin son bir yıllık tercihleri de HDP'nin bazı yöneticilerinin söylediği gibi olmadığını ortaya koyuyor.
Yavaş'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusundaki tutumu baştan beri net. Defalarca bu konuda basın danışmanı aracılığıyla açıklama yapıldı. Yavaş'ın, 6 milyon Ankaralı'ya kimseyi ayırt etmeden, şeffaf, katılımcı, hesap verebilir bir anlayışla hizmet ettiğine inanılıyor. Ankara'da Kürt kökenli vatandaşlarımızın yoğun olduğu Bala ve Haymana ilçeleri dahil herkes eşit hizmetten ve adil yönetimden payını alıyor. Bu durum ülkemiz ve halkımız için yapılabilecek en değerli siyaset ve kazanımıdır. Bu duruşa rağmen, Yavaş'ı kötü gösterme, HDP seçmeni Mansur Yavaş'a oy vermez, diye başlayan siyasi açıklamalar ve bazı TV yorumları Yavaş'ı linç kampanyasına dönüştü. Açıkçası, Mansur Bey işiyle ilgili ve engellemelere rağmen en iyi şekilde yapmanın çabası içinde. Polemiklerden uzak. Ankara'da havalar soğuk. Hiçbir çocuk üşümesin, anlayışıyla geçen yıl Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan doğal gaz desteği 5 gün önce yeniden başlatıldı. Belediyeden sosyal yardım alan yaklaşık 180 bin aileye 500'er TL doğal gaz desteği, başkent karta yüklendi. Öğrenci abonmanı ile aylık 90 TL'ye 225 bin işlik ulaşım sağlıyor. Öğrenci evlerine %50 su indirimi, 5 noktada yemek dağıtımı yapılıyor. Şimdi de 60 bin öğrenciye kantin desteği başlıyor. Sınav ücreti desteği, ücretsiz barınma, ücretsiz internet, ücretsiz çamaşırhane gibi hizmetleri de ailelere nefes aldırıyor. İktidarın tüm baskılarına, belediye meclisinde tüm engellemelere rağmen şeffaf belediyecilikten geri adım atılmıyor. Bildiğim kararıyla Mansur Yavaş, daha çok kendi işleriyle uğraşıyor, çekilmek istenen polemiklerden uzak kalmayı başarıyor. Kılıçdaroğlu, denilecek. 6'lı masanın, Cumhurbaşkanı adayı olarak CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu göstermesi bekleniyor. Bu açıklamanın da zamanı geldi. 6'lı masanın yol haritası, hangi konuda neler yapılacağına ilişkin çalışmalar tamamlandı sayılır. Kılıçdaroğlu'nun devlet deneyimi, birleştirici tavrı, herkese eşit yaklaşımı, siyasetin şeffaflaşmasını da sağlayacak. 6'lı masada Cumhurbaşkanı adayı için anlaşmazlık olduğu gündemden düşürülmeyip aylardır masanın dağılmak üzere olduğu öne sürülüyor. Ama o masayı bir türlü dağıtamıyorlar. Masanın dağılacağı da yok. Bunu gördükleri için masayı oluşturanlar hakkında ağır ifadelerde bulunuyorlar. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Perşembe günü medyanın Ankara temsilcileriyle bir araya gelecek. Davet edilen gazetecilere, görüntü ve ses kaydı alınmaması ricası da iletildi. Bakalım, ses kaydı alınmayacak olan toplantıda Karamollaoğlu neler söyleyecek görelim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yazı hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.